Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle beraber hatırladığınız gibi en son e, burada kalmıştık. Ee, bize sopa falan atmışlardı. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar bir. Şimdi arkadaşlar burası bildiğiniz gibi çok uzak bizim evden. Ben bizim eve gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e, eve geldim. Şimdi e, madene ineceğiz bildiğiniz gibi bu bölüm. İlk önce şu üzerimde çok boş eşyalar var. Mesela tasma, bu, bu. Mesela yumurta ne alaka yani. Dur şurada varmış. Şuna koyalım. Şöyle kemik. Balıklar kalsın. Bunlar da kalsın. Tamam. Hem bir de şu kaktüsler. Şimdi kömür bize lazım. Şimdi şurada odun varmış zaten. Şu kömürleri de ver. Biz buraya şu şeyleri atalım. Burada da varmış biraz. Bunu da aldım. Yetmediğinde şey yaparız. Üç tane demir alıp gideceğim hemen madene. Arkadaşlar bildiğiniz gibi maden çıkmıyor. Yok yani. Yok, maden bize yok. Bunun için yeri kazacağız yani. Kazarak ineceğiz kendimiz. Şuraya koyalım. Hadi ver şu demirleri. Tamam. Heh. Aşağı inerken bize en çok lazım olacak şey odun. Ben birazcık odun. Evet arkadaşlar bayağı bir topladım. Şimdi biz buraya, ben buraya tarla yapacağım. Yani öyle düşünüyorum. Ee, şuraya da madenimizi açalım. Şuraya. Şöyle. Ben direkt böyle düz ineceğim. Düz. Lav çıkarsa ölürüz. Ee, Diamond seviyesine kadar ineceğim. Ondan sonra da e, on birinci seviyeye kadar. Ondan sonra da buraya merdivenle şey yaparız. Evet arkadaşlar on birinci seviyeye kadar indim. Şey onuncu seviyeye. Şimdi diamond arayacağız yani. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle kazacağız. Kaz, kaz. Şurayı da aydınlatalım şimdi. Şuradan ben birazcık toplamıştım odun. Hepsini dönüştürelim.
Bunlardan bir tane eşya masası yapalım. Bunu alalım. Ve yerleştirelim. Gelelim buradan. Şunu yapalım şöyle. Merdiven yapacağız. Şey, merdiven yapacağız arkadaşlar. Yap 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 yap. Bayağı bir oldu lazım. Hayır, düğme yapma. Düğme ne alaka? Hepsiyle yapacağım ben, ne olur ne olmaz. Hepsiyle değil de şu şu şuna kalsın. Hepsiyle merdiven yapalım. Bir altmış dörtlük bir de on birlik. Sonra yeter de artar da yani başka yerlerde de işimize yarar. Oğlum bunu değil. Başlayalım. Şöyle seri yapacağız. Ah, olmadı. Biraz şöyle. Yine mi durduk? Ah. Lan neden eksik oluyor? Hop oldu galiba. Nerede? Oldu galiba. Tamam. Uyuyalım. Güzel evim. Arkadaşlar bu ev tabii ki de kalmayacak yani böyle çok basit sıradan bir ev oldu. Bu şimdilik yani yaşamımızı sürdürmek için. Burayı tabii ki de hatta biz buradan taşınırız. Aslında yok, taşınmayız da. Bu evi yıkarım ya da yanına yaparım. İşte böyle arkadaşlarla falan oynadığım zaman eğer oynarsam onlar için şey olur. Misafir evi.
Şimdi buraları ışıklandıracağız. Şöyle gerekli yerlerde. Ya da yok ya, gerek yok. Öyle iniyoruz. Tamam. Şurayı kıralım. Seni de kıralım. Seni şuraya koyalım. Şöyle şöyle alalım. Gel bakalım şimdi. Şurada iki tane fırın. Bir de gerçi hiç hiç odun yok mu? Hiç böyle hiç mi yok? Sandık yapacaktım ben. Bir tane yok ya. Neyse. Sizi koyalım şöyle şuraya. Pişirecek bir şey yok. Evet. Kazalım. Ben birazcık kazayım. Evet arkadaşlar, karşımıza lapis lazuli çıktı. Toplayalım, ileride büyü falan yapacağız çünkü. Lazım olur. Biraz daha kazalım. Hala kazıyorum arkadaşlar. Birkaç tane çok az redstone çıktı. Aldım onları da. Şöyle yolumuza devam edelim. Arkadaşlar Minecraft serimizin daha çok devam etmesini istiyorsanız e, like atıp abone olabilirsiniz. Yukarıya da yukarıdan da e, yani diğer videolarıma da ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup like atın. E, videolarımı izleyin. Sizler sayesinde daha çok gelişeceğim. Sizin için böyle uğraşıyorum. Tabii ki yani bunu yapmak benim de hoşuma gidiyor. Zevk alıyorum. Yani siz de yani like atıp abone olursanız daha çok sevinirim. Evet, hala yani bir şey yok. Niye? Bir güzel bu arada demir var yani. Demir çok az verdi. Verimsiz misin sen? Bari önümüze bir maden çıkar, bir şey yap yani. Hep böyle taş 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 kazacağız yani. Nereye kadar bir şey vermen lazım oyun. Allah derken lav verdi. Kapatalım şöyle şöyle. Şunu da kırsam gelir mi? Yok. Bunu kırsam gelir mi? Kırsam gelir mi? Allah. Geliyor mu lav?
Maden var mı burada acaba? Şöyle şuradan bir göz ucuyla bakmak istiyorum. Dur bir şurayı kapatacağım. Şimdi buraya açsam bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Evet. Ya sanki orası bir yere uzanıyor gibi ama. Allah kazma gitti. Bak oyun beni heyecanlandırma. Bir şey var mı orada? Kapat şurayı da. Yok ya bir şey galiba. Bakalım. Aha. Ya galiba orası bir yere gidiyor. Emin değilim ama galiba gidiyor. Şöyle kenardan kenardan dolaşalım. Allah korktum be. Ay o ne ya? Aha harbi galiba madene gidiyoruz. Maden mi bulduk? İnşallah maden bulduk herhalde. Oo selam. Altınımızı da bulduk arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz yani. Altınıdır, demiridir, lavıdır, madenidir. Yani bir tek ne kaldı? Lapis lazuli falan da bulduk. Diamond kaldı yani ya da zümrüt. Abi inşallah şurası şöyle uzun gidiyordur da. Harbi gidiyor be, işte bu. Arkadaşlar bu e, e, demirleri çok toplayacağım. Demirler çok lazım çünkü yani. Demir golem falan. Gidelim bakalım şöyle. Allah Allah şuranın güzelliğine bak. Ben seni ne çok aradım be. Oo. Canavar sesleri geliyor. Bir dakika benim şeyim bitmiş.
Oh oh, güzelliklere bak. Of of of, şuralara bak abi, buradan kesin diamond çıkar. Allah Allah, şunlara bak şunlara. Vallahi verimsiz verimsiz dedik bizim o madene. Kusura bakma, lafımı geri alıyorum. Şuraya burayı gez gez bitmez ki. Kim bilir kaç tane elmas yatıyor burada. Gidelim şuralardan şöyle. İnşallah geldiğimiz yeri kaybetmeyiz. Baksana, bir çıkmaz sokaktan bile bir yol var yani. Buradan başka bir madeni açılıyor. Allah! Orayı gördünüz mü arkadaşlar? O neydi öyle? Arkadaşlar şuraya bakın. Eşkıya mısınız oğlum siz? Başka birisi gelmezse ben bunları indiririm suda. Allah! Ne yaptı lan o? Oha! İşbirliği yaptılar. Yemek yemem. İskelet onu itti, o benim kafama uçtu, patladı. Seni de bir kestikten sonra buna tek attım. Şu suyu bir keselim. Buralarda spawner da olabilir. Nereye gitti? Allah, şuna bak. Hadi oyun. Ben elması açım. Oo, of, o fena. Maden fena. Of. Gel. Gel. Tuzağıma düştün. Oha, ok da düştü. Yay düştü ama ok yok. Abi burada niye bu kadar canavar var?
Oraya burada gitmek istemiyorum. Görürüz diye ama. Allah! Cadı! Cadı, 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 cadı. Al bakalım. Abi burası normal değil. Niye bu kadar şey canavar var burada? Ne biçim vurdu ya? Yeter yeter, vurma daha yeter. Ne zaman bitiyor bu zehir? Hayır sakın. Sakın. Of. Yemek ver. Dur, iyileştirme eksi. Bu kadar mıydı yani? Etkisi bu kadar mıymış? Buraya gitmiş. Biz buradan gelmiştik. <clears throat> O evet, ben şuraya gideyim. Allah, lavların ortasına düştüm. Abi hadi be, buradan çıkar ya. Çıkar değil mi ya? Buradan bir elmas çıkar. Şöyle kaçayım şöyle, çok yavaş. Hadi bu oyun elmas var. Allah! Elmas! Arkadaşlar elmas! Elmas! İşte bu be! İşte bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Şöyle görüntü alayım. Elmas arkadaşlar. Elmas. İşte bu kadar. Yürüyün gidin be. Şaka mı bu? Şaka. Arkadaşlar videoyu kesmiştim. Slenderman gelip beni öldürdü. Şaka mı bu? Şaka mı? Şaka. Abi inanamıyorum. Çok sinirliyim. <laughs> Ekran görüntüsü almıştım. Videoyu durdurdum. O arada ne oluyor dedim. Çekerken bir anda canım gitmeye başladı. Ne oluyor diyorum. Sle şey Slenderman diyorum ya. Heyecandan. Abi Enderman kesti beni, elması alamadım. Var ya bulamazsa, orayı bulamazsam ayvayı yedim. Bildiğin ayvayı yedim. Çekil. İyi abi, inşallah bulabilirim. Tam buradan geldik. Buradan böyle geldik. Buradan böyle geldik. Geç. Çekil. Çekilin. Buradan böyle geldik. Tamam. Abi ben buradan nereye gittim ki? Aşağı mı gitmiştim? Yoksa bu tarafa mı gitmiştim? Aşağı gitmiştim. Buradan nereye gittim? Buradan buraya gittim. Herhalde. Buradan buraya geldim. Arkadaşlar olacak iş değil ya. Elması bulduk, öldük. Alamadık elması. Neresiydi ki burası? Yok burası değildi. Yok buradan da herhalde. Ya inşallah buradan. Ha, evet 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 buradandı. Evet bu aynen aynen. Burada bir sürü canavar falan vardı. Burada şurada bunlar varmış, gözümden kaçmadı. Bunları da alalım. Evet orada bulduk arkadaşlar, bulduk, şanslıyız, bulduk. Allah lan şey düşecek. Tamamdır. Ne taraftan gitmiştik? Şu taraftan. Alıyorum abi kılıcımı. Aha orada arkadaşlar elmas görüyorsunuz. Burada. Kimse yok mu? Direkt. Al al al. Bir değil. Abi şaka mı? Aldım mı ben onu? Heh, almışım. Var ya o kadar korktum ki lava gitti diye. Şu öldürdü beni bak şu. Gel öldür lan bir daha gel. Al lan. Sakın yine öldürme beni. Hayır. Sakın. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Gidelim şöyle, şurada bir şey var mı diye.
Sen de onun arkadaşı mısın? Sen onun arkadaşı mısın? Ol bakayım. Orada şey işim varken beni kestiniz de. Yani neydi onun o atasözü müydü neydi? Bir şey sap döner, kesa bir şey döner, hesap döner. <laughs> Tamam işte. O anladın sen. Sinir ettiniz adamı ya. Al. Ne oldu şimdi? Elmasımı da aldım. Rahatım. Bundan sonra Enderman düşünsün. Artık ölüsün Enderman. O kadar sinirlendirdi ki beni. Abi hakikaten ne merek, ne bereketli madenmişsin sen de. Bitmedi ya. Şuna bak, sonu yok madenin. Ve iki elmasımız var arkadaşlar. Gidelim bakalım şöyle. Abi hakikaten uçsuz bucaksız. Ne oldu? Ne oldu? Allah git. Bas git. Neyse daha da bir şey yok. Arkadaşlar e, videomuz böyleydi. Şimdi ben ölmek için şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu yani ilk elmasımızı bulduk. Bayağı mutluyum. Şimdi böyle bakalım. Şimdi hasatlara bakalım bir. otuz iki lapis lazuli. Lapis lazuli. yirmi redstone, iki elmas, on dört demir, bir de kaç altın, bir de on dört altın. Bayağı iyiyiz. Böyle videomuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.